Galatasaray'ın yeni transferi İspanyol sol bek Angelino, İstanbul'a varışıyla taraftarlar arasında heyecan yarattı. Sarı Kırmızılı Kulüp, kiralık transfer görüşmelerine başladığı 26 yaşındaki futbolcuyu Atatürk Havalimanı Genel Havacılık Terminali'nde karşıladı. Angelino, bir grup sarı kırmızılı taraftar ve kulüp yetkilileri tarafından karşılanarak büyük bir coşkuyla karşılandı. Basın mensuplarına kısa bir açıklama yapma fırsatı bulan İspanyol sol bek, "Galatasaray ile anlaştığım için oldukça mutluyum ve sarı kırmızılı taraftarların önünde oynamak için sabırsızlanıyorum," dedi. Taraftarların tezahüratları eşliğinde özel olarak hazırlanan araca binen Angelino, havalimanından ayrıldı. Galatasaray taraftarları, yeni transferin İstanbul'a gelmesiyle birlikte heyecanını daha da artırdı. Kulüp, Angelino'nun sol bek mevkisinde takıma katkı sağlamasını ve başarılı performansıyla taraftarlarına sevinç dolu anlar yaşatmasını umuyor. Daha fazla transferden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup zili açmayı unutmayın. İyi günler dileriz.